Selamlar herkese. Bugün fragman incelemesi yapacağız. Ancak ondan öncesinde bugün yaşadığım çok gıcık bir olay var. Ondan bahsetmek istiyorum çünkü bir telif yeme gibi video kaldırma muhabbeti oldu. Eğer dinlemek istemiyorsanız direkt atlayabilirsiniz arkadaşlar. Fragman dakikası aşağıda zaten belli olacak. Ama eğer şu an burada kalıyorsanız ben sizlere ufak bir anlatımda bulunacağım. Klasik her zamanki gibi takılıyorum böyle. Saat 12'de bir anda video yayından kaldırıldı diye bana mail geldi. Telefonuma geldi daha doğrusu, oradan gördüm. Ardından gittim baktım hani ben ne yaptım da video kaldırıldı diye. Sonrasında hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Yani her zaman yüklediğim videonun aynısını yüklediğim halde video kaldırılmıştı. Neyse ki YouTube'a itiraz ettim ve yanlış bir şekilde kaldırdıklarını kabul ettiler. Videoyu geri açtılar arkadaşlar. Ancak muhtemelen videonun algoritması gerçekten kötü etkilendi. Hatta genel anlamda kanalın da algoritması kötü etkilendi. Çünkü YouTube bir anda bana uyarı vesaire verdi. Hani bir defa daha yaparsan cezası vesaire olacak diye yazılar gördüm böyle bir sürü. Birazcık korktum açıkçası. Ondan dolayı sizlerden ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya normalden çok daha fazla destek verirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Sizlerden like istediğim zaman 200'lere bile ulaşabiliyoruz. O yüzden bu videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Aynı zamanda kanalın algoritmasını desteklemiş olursunuz. O yüzden bu kısmı koymak istedim videonun başına. Şimdi devamında ufak bir sponsor girecek araya. Sonrasında da fragman incelemesine geçeceğiz. Sponsoru atlamak istiyorsanız da ben yine dakikayı ekrana bırakmış olacağım. İyi seyirler diliyorum. Sizlere kanalımızın sponsoru Hesap.com.tr'yi tanıtmak için çok ufak videoyu bölüyorum. Hesap.com.tr ile normal fiyatların çok daha altında hızlı ve güvenilir bir şekilde latislerinizi alabilirsiniz. Fiyatları merak edenler için hızlı bir şekilde gösteriyorum. Satın alma işlemi de çok basit. Dilediğiniz miktarı seçtikten sonra oyuncu ID'nizi kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Ardından işlemi tamamladığınızda 1-2 dakika içerisinde hesabınıza yüklenmiş oluyor. Açıklama kısmına bıraktığım bağlantı üzerinden siteye kayıt olursanız da beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videoya devam edelim. Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Şu an inanılmaz heyecanlıyım çünkü sezon 2'nin trailerı yayınlandı ve şu an arkada ben yeni bir video yapmıştım aslında. Emma Frost'un sızdırıldığını vesaire gösterecektim. Ancak resmi bir şekilde trailer geldi şu anda direkt. Çok fazla uzatmayacağım, sizlerle bir fragmana bakalım.
To all our new guests from across the timelines, I welcome you to the Hellfire Gala. Welcome one and all to Krakoa. This living island may be a sovereign mutant nation, but tonight, our home is yours. Honored guests, I propose a toast to Krakoa. Here, there are no rivals, man and mutant.
Will be exterminated. You all belong to history.
To me, my X-Men! This is a fight for our survival!
Then try to stay alive just long enough to see my way as the Age of Ultron
Şimdi gelelim asıl önemli olan kısma. Burayı yorumlamamız gerekiyor. Neyin ne olduğunu sizlere olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak zaten Emma Frost'un gelişini görüyoruz. Bu kısımları o yüzden hemencecik geçiyorum. Şimdi bu kısımda öncelikle Black Panther'ımız var. Ben bu kostümlerin zaten hepsinin daha öncesinde geleceğini sizlere söylemiştim. Hatırlarsınız. Black Panther, Kaptan Amerika ve Black Widow var burada. Black Widow'u çok çok güzel yapmışlar bu arada. Yani hiç böyle bir şey beklemezdim. Hakikaten çok iyi olmuş. Ya o kadar iyi ki hatta Black Widow oldu belli bile olmuyor. Soldakinin kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Şimdi orada kafam gerçekten karışık. Yani Bruce Banner mı bu? Yani onu düşünüyorum şu anda. Hani ama olmayabilir. Olursa bu arada muhtemelen Bruce Banner'ın şu versiyonu olacak. Hemen onu ekrana koyacağım şu anda. Joe Fixit arkadaşlar bu. Marvel Şampiyonlar Turnuvası oyununda direkt bir karakter olarak vardı. Ancak biliyorsunuz ki Rivals'a benzer temada karakterler eklenmiyor. Ancak kostüm olarak geliyorlar. Muhtemelen o yüzden Joe Fixit'i göreceğiz gibi geliyor bana. Yani o dönüştüğü zaman buna benzeyecektir diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir ilerleyelim. Burada Magneto var, Storm var. Devamında Luna Snow var. Luna Snow'un bu yanlış hatırlamıyorsam Rivals'ın çizgi romanından ait olan bir kostümdü. Ben zaten sizlere bunun da geleceğini söylemiştim. O çizgi romanda bu arada daha gelecek olan bir sürü kostüm var. Haberiniz olsun. Muhtemelen önümüzdeki sezon hepsine yavaş yavaş kavuşuyor olacağız. Wolverine'in kostümü var burada. Zaten bunun da yine geleceğini söylemiştik. Gerçekten güzel duruyor bu arada. Bayağı havalı duruyor. Scarlet Witch'in bu zaten şu an oyun içerisinde mevcut olan kostümü diye hatırlıyorum. Çünkü çok farklı durmuyor. Yeni bir kostümmüş gibi durmuyor. Oyun içerisinde bu arada çok kötü duruyor. Burada ne kadar güzel. Benim videonun devamında bahsettiğim Cloak and Dagger kostümü de gerçekten oyuna sonunda geldi. Bu da bayağı güzel duruyor. Önceden beri zaten beklediğimiz bir kostümdü bu. Burada Emma Frost konuşmaya devam ediyor. Emma Frost gerçekten çok havalı duruyor bu arada. Burada Magik görüyoruz. Magik'in X-Men kostümü gelirse eğer çok çok güzel olur gerçekten. Bayağı yakışmış. Yani bunu öylesine yaptıklarını düşünmüyorum. Muhtemelen gelecektir. Aynı zamanda Psylocke için de yapmışlar. Psylocke da çok tatlı duruyor bu arada. Yani şu tipe bakar mısın? Psylocke'a bakar mısınız? İnanılmaz tatlı değil mi ama? Gerçekten şu tipe bak. Şu an kırpıp profil resmi yapasım geldi. O kadar tatlı duruyor ki anlatamam. Muhtemelen dediğim gibi bunların hepsine kavuşuyor olacağız. Şimdi tekrardan buraya gelecek olursak bu dayı kim? Şurada yine Psylocke görüyoruz. Anlık bunu fragmanı izlerken Peni Parker zannetmiştim de değil. Ardından Ultron geliyor. Şimdi Ultron'un iki ihtimali var. Ya karakter olarak oyuna eklenecek ya da kötü olacak. Yani kötüden kastım Dracula gibi düşünün. Burada iki tane haritanın geleceğini bize söylüyorlar bu arada. Bakın bu birinci haritamız, bu da ikinci haritamız. Ultron Bey bize burada gösteriş yapıyor. Sonrasında da zaten fragman bitiyor.